Bunu yadsıyamayız. Vallahi kendimle barışık bir insanım. Genel olarak beğeniyorum kendimi. Beni seven insanlar benim sevgilim. Aşk böyle bir şey. Bana huzur vereceğine inandığım insan olursa o saydığım özelliklerle seve seve hay hay buyursun gelsin. <laughs>
Hay hay buyursun gelsin. Hay hay beni seven gelsin. Hay hay.
Yıllardır sahnelerde, televizyon ekranlarında o var ama yıldızı son günlerde parladı. Gülşen'den bahsediyoruz. Güzel şarkıcı öyle bir of çekti ki yeri göğü inletti.
Of of, kömür gibi yanıyorum of of. Ben derdimi biliyorum of of. Düşlerime giriyorsun, bir girdin mi çıkmıyorsun, neden böyle yapıyorsun of.
Of ofla yıkıyorsun ortalığı.
Gerçekten güzel bir çıkış oldu. Mutluyuz, gayet güzel gidiyor her şey. Prodüktörüm Erol Köse. Klibimizi Ömer Faruk Sorak çekti. Fotoğraflar Zeynel Abidin. Nazan Öncel şarkısıyla çıktı. İşinde süper bir numara olan insanlarla çalışınca da her şey gerçekten çok iyi oluyor.
Güzel şarkıcı sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da dikkatini çekti. Bir terslik olmazsa Gülşen çok yakında İtalya yolcusu.
Genelde insanlar kendileri uğraşırlar <laughs> yurt dışında bir şeyler yapmak için ama bize teklif onlardan geldi. Çok memnun olduk, çok gurur duyduk tabii ki. En kısa zamanda da işte single, maxi single şeklinde yurt dışında albümümüz olacak.
Mı?
İngilizce olacak. Öyle. Türkçe de olabilir belki arada bir tane.
Yıllardır Tarkan ve Musti yurt dışına açılmak için uğraşırken kısmet Gülşen'in ayağına gelmiş adeta. Ama güzel şarkıcı mütevazılığını koruyor bu konuda.
Of of, düşlerime giriyorsun, bir girdin mi çıkmıyorsun, neden böyle yapıyorsun of.
Yok canım, estağfurullah, öyle bir şey, öyle bir hadsizlik yapmam. Tarkan da Mustafa Sandal da bence Türkiye'yi, işte kendi müziklerini, sanatçı kişiliklerini yurt dışında da çok güzel bu kimliği taşıyabilen, Türkiye için çok yurt dışında da iyi şeyler yapan insanlar bence.
Peki ya Nazan Öncel'le olan dargınlığı doğru mu?
Nazan Öncel'e kırgın olduğun yazıldı. Bu ne kadar doğru?
Öyle bir şey mümkün değil. Ben oraya Nazan Hanım'ı Dinlemeye, izlemeye gittim. Böyle bir şey olma ihtimali yok. Kesinlikle yok. Konuşmaya gereksinim bile duymuyorum. O da bilir benim böyle bir demeç vermeyeceğimi. Ben konser dinlemeye, izlemeye gittim. Ve çok da mutlu bir şekilde oradan ayrıldım.
Seksi şarkıcı Avrupa'yı fethetmeye hazırlanırken imajına da güveniyor.
Zaten Avrupa standartlarında bir görüntüm olduğu için <laughs> yenilik yapmayı düşünmüyorum. Her anlamda Avrupa standartlarına uygun olduğum için seçildim zaten.
Seksi, genç ve güzel bir bayan imajı var Gülşen'in. Peki kendisini güzel buluyor mu?
İnsanın bakışındadır, duruşundadır seks apel. Aynaya baktım, ha, fena değilim diyorum. <laughs> Vallahi kendimle barışık bir insanım. Genel olarak beğeniyorum kendimi.
Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim, tahminin doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru.
Güzelliği bir avantaj olarak görüyor Gülşen.
Yaptığın iş iyi yaparsın. Bunun yanı sıra da işte fizik olarak da güzel, dikkat çekici bir fiziğin varsa bu önemli bir artı. Bunu yadsıyamayız.
Genç, güzel ve başarılı. Buna rağmen ciddi bir aşk ilişkisi yansımıyor medyaya.
Kalbim çok sağlıklı. <laughs> Çünkü yalnızım. <laughs> Yalnız olmazsam kalp sağlığı bozuluyor. Evet, ritim bozuklukları başlıyor. Beni seven insanlar benim sevgilim.
İşte Gülşen'in ideal erkek tipi.
İki insanın birbirine layık olması lazım. Ben de bana layık olan bir insanı olduğunu hissettiğim anda tabii ki zaten o sorgusuz sualsiz başlayan bir şeydir. Aşk böyle bir şey. Zaten programlı değildir hiçbir zaman.
Adam gibi seven yürek aranıyor. Yanıma yakışan, doğruyu konuşan, derdime derman, sözünde duran sevgili aranıyor.
Kendisini işine adayan Gülşen aşkı özlemiş aslında. Seksi şarkıcının beklediği beyaz atlı prensin tarifini almaya devam ediyoruz.
Keşke olsa da çok başarılı, çok akıllı bir insan olmalı ki kendine güvenen bir insan, kompleksi olmayan bir insan ancak karşısındakini bunalıma sokmaz. O da işinde çok başarılı olsun. Benim başarımı da taşıyabilsin. Evet, bu çok önemli bir şey.
Bu özelliklere sahip birini bulduğu an hay hay diyecek Gülşen.
Bana huzur vereceğine inandığım insan olursa o saydığım özelliklerle seve seve hay hay buyursun gelsin. <laughs>
Hay hay buyursun gelsin. Hay hay beni seven gelsin. Hay hay.
Kağıt bebeklerin dünyasından bilinmeyenler.